Evet arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Örnek yedide kalmıştık. Yani hiçbir şekilde endişe etmenize gerek yok. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Gerekirse ilerleyen vakitlerde tüm konuları tekrar amaçlı videolarımız devam edecektir. Yeter ki biz üzerimize düşenleri ne yapalım? Yapalım. Yani çalışmayı ne yapmayalım? Bırakmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman örnek yedide bize dik koordinat sisteminde beş tane eş Lego verilmiş ve bunlarla kule yapılıyor arkadaşlar. Bu kulede A F E doğrusal bir şekilde çizilmiş bir ip var. D K C şeklinde doğrusal giden bir ip var arkadaşlar. Buradaki D K C doğrusunun eğimini kaç vermiş arkadaşlar bize soru? Şuraya dikkat edersek eğim açımız buydu. Bunun eğimini tanjant alfayı arkadaşlar kaç vermiş? Eksi üç vermiş. Bunu görüyoruz. O zaman bunu yüz seksene tamamlayan teta'nın ne olduğunu biliyoruz. Tanjant teta'nın üç olduğunu biliyoruz yüz seksene tamamladığı için. O zaman demek ki alfayı kullanamam ama tanjant teta'yı çok rahatlıkla kullanabiliriz soruda. Bizim beş tane eş Lego dediğine göre hepsinin uzun kenarı ve kısa kenarı kendi arasında birbirine eşit midir arkadaşlar? O zaman şuradaki yeşil kulenin, yeşil Lego'nun dik tarafını devam ettirsem, dik çeksem. Bakın dikkat ederseniz uzun kenara A desem, kısa kenara B desem, kısa kenara A desem, uzun kenara B desem arkadaşlar. O zaman buradaki kısa kenar mıdır? A'dır. Buradaki de kısa kenar mıdır arkadaşlar? A'dır. Bakın burada da B B var mı arkadaşlar? O zaman rengimizi değiştirdiğimiz zaman şu parçaya, mavi parçaya ne kaldı arkadaşlar? iki B eksi iki A kaldı gördüğünüz gibi. E şurası da kısa parça bakın. Burasının A olduğunu biliyorum. Yöndeş açılardan da teta'yı buraya taşırsam canlar. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Buradan rahatlıkla tanjant teta'yı bulabilirim. Hemen yazıyorum bakın. Tanjant teta'mızı beraber yazalım. Tanjant teta eşittir arkadaşlar. Karşı bölü komşuydu. A artı B bölü iki B eksi iki A olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. E arkadaşlar bu eğim olarak kaça eşitti? üçe eşitti. Biz içler dışlar yaptığımız anda burada rahatlıkla A'nın B cinsinden eşitliğini bulursak soruyu da çok rahatlıkla ne yapmış oluruz arkadaşlar? Çözmüş oluruz. O zaman içler dışlar yaptığımız zaman A artı B eşittir arkadaşlar. Neye? altı B eksi altı A'ya. O zaman eksi altı A'yı sol tarafa attığımız zaman yedi A olur mu arkadaşlar? B'yi de sağ tarafa attığımız zaman beş B kalır mı? Demek ki A bölü B oranımız kaç çıktı canlar? beş bölü yedi.
O zaman A'ya gönül rahatlığıyla beş K diyebiliriz. B'ye de yedi K diyebiliriz arkadaşlar. O zaman A'yı ve B'yi aynı cinsten bulduğumuza göre şimdi nereye bulmamız gerektiğine bakalım. Bizden hangi ipin eğimini soruyor arkadaşlar bakın. X ekseni yaptığı saatin tersi yönündeki pozitif açımız bu. Bizden bunu istiyor arkadaşlar. Alfayı istiyor. Yani biz tanjant alfa demeyelim. Alfayı kullanmıştık. Beta diyelim. Tanjant beta'yı istiyor. Bak yöndeş açılardan beta'yı buraya taşıyabilir miyiz? O zaman şuradaki üçgene bakın. Kırmızı üçgene. Şu üçgende tanjant beta'yı bulabiliriz. Bakın bu üçgeni çiziyorum. Gördüğünüz gibi. Şu kısa parça değil mi arkadaşlar? Buraya ne demiştik A'ya? beş K diyorum. Bakın burada ne var? Bir tane kısa var. Bir tane uzun parça var gördüğünüz gibi. A ve bak şurası uzun parça arkadaşlar. Şurası da kısa parça. beş K ile yedi K'yı toplarsam ne olur? on iki K. Şuraya da beta dememiş miydik arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. O zaman tanjant beta'nın değerini bulduğumuz anda bizden istenen ipin eğimini ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Karşı bölü komşudan ne oldu arkadaşlar? beş bölü on iki. Gördüğünüz gibi doğrumuzu ne yapmış olduk? Eğimini bulmuş olduk. İpimizin eğimini arkadaşlar. Evet. Geçelim şimdi sıradaki sorumuza. Nereye geçiyoruz arkadaşlar? Örnek sekize. Evet, sırayla gidiyoruz. Evet, bize burada ne istiyor şimdi arkadaşlar örnek sekizde? Doğrunun arkadaşlar doğruların x eşittir sıfır doğrusunun arasında kalan bölgenin alanı. Biz daha önce yorumlamıştık. X eşittir sıfır doğrusu demek y ekseni demek değil miydi arkadaşlar? Bunu unutmayacağız demiştik. O zaman öncelikle doğruların grafiklerini çizmemiz gerekiyor. Grafik çizmeyi de bir örnek üzerinde anlatmıştık. X'e sıfır verip y'yi buluyoruz. Y'ye sıfır verip x'i buluyoruz. O zaman sırayla öncelikle doğrularımızı bulalım. Bak, öncelikle bunun yapıyorum. X eşittir sıfır için arkadaşlar y buradan kaç olur? Baktığım zaman altı. Y eşittir sıfır için ne olur arkadaşlar? X eşittir ne olur? iki. Demek ki bu doğrumuz ikiye ve altı noktasından geçiyor. İkinci doğrumuzu baktığımız zaman ikinci doğrumuzu getiriyorum bakın arkadaşlar. X'e sıfır verirsem y'si kaç oldu arkadaşlar? Ee, eksi bir. Aynı şekilde y'ye sıfır verdiğimiz zaman canlar ne yaparız? X'i ne buluruz? Eksi iki arkadaşlar. Demek ki bu da eksi bir, eksi iki. Zaten diğerinin y ekseni olduğunu biliyoruz. O zaman tatlış bir şekilde ne yapıyoruz? Dik koordinat sistemimizi çiziyoruz arkadaşlar. Şu şekilde dik koordinat sistemimizi çizdik ve doğrularımızı belirtelim. altıya ve ikiden geçiyor. Y'si altıdan geçecek, x ikiden geçecek. Şöyle bir doğru düşünelim. Bakın doğrumuz. Diğeri eksi bir ve eksi ikiden, x eksi ikiden geçecek arkadaşlar.
Şu şekilde bir doğru bakın dikkat ederseniz. Şimdi bunların noktalarını yazacak olursak bakın bunun kestiği nokta özür. Evet, buraya ne diyoruz? Eksi iki noktası diyoruz. Buraya eksi bir noktası diyoruz arkadaşlar. Buraya iki noktası diyoruz. Buraya altı noktası diyoruz canlar. Şimdi bizden diyor ki x eksi y ekseni ve bu iki doğru arasında kalan bölge. Hemen işaretliyorum bakın bu bölgeyi. Gördüğünüz gibi bizden bu bölgenin alanını istiyor bakın. Şimdi bu şekilde bir şekil geldiği zaman verilen üçgenin alanını bulmam için hangi kenarı bulduğumu veya bildiğimi ya da bulabildiğime bakmam gerekiyor. Bu üçgende sadece bilinen kenar hangisi arkadaşlar? Bakın şuradaki yedi. Demek ki biz eğer yedinin yüksekliğini bulabilirsek rahatlıkla alanı ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. O zaman bunu gören açının tepesine çıkıyorum arkadaşlar bakın. Yüksekliğim hangisi? Bakın bu. Demek ki ben bu kesişim noktasının apsisini bulabilirsem yüksekliğini bulmuş olmuyor muyum arkadaşlar? Yani benim amacım A'yı bulmak. B'yi de gerekirse bulmanız gerekiyorsa bulursunuz ama sadece A'yı bulmam benim için şu an için yeterli midir? Yeterlidir. O zaman geliyorum her iki doğruda ortak çözüm yapıyorum arkadaşlar. Doğrularımızdan birini getirip yazıyorum. üç x artı y eksi altı eşittir sıfır doğrumuzu yazdık. X artı iki y artı iki eşittir sıfır doğrumuzu. Bizden x istediği için y'leri yok ediyorum arkadaşlar. O zaman yukarıdakini ne yapıyorum? Eksi iki ile çarpıp taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Bakın kırmızıyı alalım. Y'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. O zaman burada beş x eksi beş x kaldı mı arkadaşlar? Artı on iki, iki daha on dört. Diğer tarafa eksi on dört olarak geçti mi? X'imiz buradan kaç oldu arkadaşlar? on dört bölü beş. O zaman demek ki artık yüksekliğimiz de belli mi? on dört bölü beş. O zaman tabanımız arkadaşlar yedi. Yüksekliğimiz on dört bölü beş. E, alan bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü iki diyoruz arkadaşlar. Buradan da alanımız kaç çıktı arkadaşlar? Bakın. kırk doksan sekiz bölü on. O da ne yapar arkadaşlar? dokuz virgül sekiz. Demek ki mavi bölgenin yani doğrular arasında kalan bölgenin alanı kaçtır diyoruz? dokuz virgül sekizdir diyoruz canlar. Evet, gelelim sıradaki soruya. Örnek dokuz arkadaşlar. Evet, örnek dokuza geçiyoruz.
Örnek dokuzda sorunun daha anlaşılır, daha güzel olması için soruyu değiştiriyorum arkadaşlar. Yani bunun olmadığını düşünün. Bunu siliyorum soruda. Çünkü böyle olduğu zaman doğrular arasında kalan bölge değil de bölgelerin alanı diye sorulması gerekiyordu. Ama şimdi yukarıdaki mutlak değerde doğrular arasında kalan bölgenin alanını rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi o zaman biz yukarıdaki mutlak değerde kaç tane denklem çıktığını beraber bulalım arkadaşlar. Şimdi burası eksi olabilir, burası artı eksi olabilir. İki tane denklem buradan gelir arkadaşlar. Birinci denklem eksi olduğu zaman burası ne olur? X eksi iki önüne eksi alarak çıkacak. Eksi iki x artı iki. Burasını eksi olarak alsam önüne eksi aldığı zaman artı y eşittir ondan. Denklemimiz ne oldu arkadaşlar? Ee, eksi x artı y eşittir sekiz denklemi oldu bakın. Gördüğünüz gibi. Bunu görmüş olduk. Şimdi ikinciye bakalım. Buraya eksi olduğu zaman buraya artı olabilir. İkinciyi de bulalım arkadaşlar. Eksi olduğu zaman önüne eksi alıyordu. Eksi x artı iki artı artı olduğu için olduğu gibi çıkıyor. Eksi y eşittir on. Buradan da denklemimiz arkadaşlar eksi x eksi y eşittir. Kaç oldu canlar? sekiz olmuş oldu bakın. İki tane denklem burada bulduk bakın arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi bu. Şimdi kırmızı değil de mavi alalım. Mavi. Üçüncü denklemimizi bulurken ne yapıyorum? Burası artı olabilir. Yine burası artı ve eksi olabilir. Orası artı olduğu zaman denklemi olduğu gibi çıkıyordu mutlak değer dışına. X eksi iki. Eksi olduğu zaman önüne eksi aldığı için artı y eşittir ondan arkadaşlar. Buradan ne oldu? X eksi x artı y eşittir on iki denklemi geldi mi? Dördüncü olarak arkadaşlar bu artı olduğu zaman yine olduğu gibi çıkıyor. X eksi iki. Ama burası e, artı olduğu zaman yine olduğu gibi çıktığı için eksi y olarak kaldı arkadaşlar. Eşittir kaç? on. Burada da x eksi y neye eşit arkadaşlar? Yine on ikiye eşit olmuş oldu. Bizim şimdi kaç tane denklemimiz var? iki tane denklemimiz var. dört tane özür. dört tane denklemimiz var. Şimdi bu denklemi ne yapıyoruz? Dik koordinat sistemi, sistemi üzerinde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane dik koordinat sistemi çizdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle birinciye bakıyorum. X'e sıfır verdiğim zaman y'si kaç arkadaşlar? sekiz. Y'ye sıfır verdiğim zaman x'i kaç arkadaşlar? Eksi sekiz. Yani sekize eksi sekizden geçecek arkadaşlar. Şöyle bir doğrumuz. Hemen yazalım da değil mi? Yani nereden geçiyor arkadaşlar? Eksi sekize sekizden geçiyor. Belirtmiş olduk. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Bir sefer kırmızı alalım. Ve doğrumuzu çizelim. Diye ikinci denkleme geldiğimiz zaman x'e sıfır verirsem y'si eksi sekiz, y'ye sıfır verirsem x eksi sekiz. O zaman yine aynı şekilde şöyle bir doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Buradan bir geri gelelim. Güzel olmadı. Tekrar doğrumuzu alalım.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar bakalım. Evet, bu doğrumuzu da çizmiş olduk. Bu da eksi sekiz eksi sekizden geçiyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Evet, belirttik. Sonra tekrar arkadaşlar üçüncü doğrumuza geçtiğimizde bu da on iki on ikiden geçtiğini görüyoruz zaten. Şöyle bir doğru olacak. Evet, diğer doğrumuz ne arkadaşlar? Bakın bu da on iki eksi on ikiden geçiyor. Şu şekilde bir doğru olması gerekiyor. Doğrularımızı çizmiş olduk arkadaşlar bakın. Şimdi bunların da değerlerini belirtelim. Bakın burası on iki on ikiden geçiyor. Burası on iki. Burası on iki arkadaşlar. Şu nokta. Şu nokta yine eksi on iki. Şimdi baktığımız zaman burada en çok dikkat ettiğimiz olay arkadaşlar, hepsinin eğimi eksi bir veya artı bir. Yani eğim açısı ya kırk beş derece ya yüz otuz beş derece. Yani şu açıların biz bundan dolayı kırk beş kırk beş olduğunu gördük mü arkadaşlar? Bakın. O zaman karşımızda bir kare var arkadaşlar. O zaman şurası da doksan olduğuna göre, burada kırk beş olduğuna göre karenin bir kenarını bulursak arkadaşlar bunun e, karesi bize bu bölgenin neyini verecektir? Alanını verecektir canlar. O zaman geliyorum, kırk beşin karşısı sekiz ise arkadaşlar doksanın karşısı nedir? sekiz kök ikidir. Burası on iki olduğuna göre şu parçaya dört kalır mı? O zaman doksanın karşısı dört ise arkadaşlar kırk beşin karşısı kaç olur? iki kök iki. O zaman bir kenarımız kaç oldu arkadaşlar? on kök iki oldu. O zaman bu bölgenin alanı ne oldu? iki yüz oldu arkadaşlar. on kök ikinin neyi? Karesi. Ve biz alanı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, geçiyorum sıradaki soruya. Örnek on. Yine burada dikkat etmemiz gereken olay şu arkadaşlar. Burada verilen soruda arkadaşlar y eşittir mx doğrusunu çekmiş ama K'dan geçip geçmediğini bilmiyoruz biz. K yok. Diğerleri önemli değil. Yani biz on dört tane eşkenar üçgenin öyle bir şekilde orijinden geçen y eşittir mx doğrusunu çekmeliyiz ki arkadaşlar şeklin alanını ne yapmalı arkadaşlar? İki bölgeye ayırmalı arkadaşlar. Yani şekli ikiye bölmeli. O zaman buna göre diyor eğim kaç olmalıdır diyor. E bizim o zaman öncelikle on dört tane eşkenar üçgenin eşit şekilde kalmasını sağlamamız lazım. Burada dikkatimizi çeken en güzel olay arkadaşlar ne? Şuradaki paralel kenar. Gördüğünüz gibi şurada bir paralel kenar var. Bu ke- paralel kenarın dışında kalan bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ne var arkadaşlar? Eşkenar üçgen var. Bak burada da bir, iki, üç, dört, beş tane eşkenar üçgen var. E burada da arkadaşlar iki tane baktığımız zaman Paralel kenarda köşegen olarak giderse arkadaşlar, eğer Y eşittir mx doğrusu paralel kenarın köşegeni olarak giderse o zaman şeklin alanını ikiye bölmüş olmaz mı? Burada önemli olan bunu görebilmekti. Bunu gördükten sonrası kolay zaten arkadaşlar. Bakın burası dört birim. Burası şuradan itibaren iki birim arkadaşlar. O zaman şuradan dik indirdiğim zaman eşkenar üçgenin yükseklikleri olarak tam buraya dik gelmek zorunda değil mi arkadaşlar? Bakın şurası da zaten eşkenar üçgenden olduğuna göre şurası dik, şurası otuz derece mi arkadaşlar? Burası da altmış derece zaten eşkenardan dolayı. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı kaç olmak zorunda? iki kök üç. O zaman şu açının tanjantı bize eğim veriyor muydu? Eğim eşittir tanjant alfadan arkadaşlar. Karşı bölü komşudan ne yapmış olduk? Tanjantı bulmuş olduk. O zaman iki kök üç bölü dörtten eğim kaçtır diyoruz arkadaşlar? Kök üç bölü iki olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, gelelim sıradaki sorumuza. Örnek on bir. Evet, karşımıza parametrik denklem ile verilen bir doğrunun eğimini bulun diye bir denklem geldiği zaman parametrik denklem ne arkadaşlar? Öncelikle onu söyleyelim. Farklı iki değişkeni ya da birden fazla değişkeni aynı değişkenle ifade etmeye biz parametrik denklem diyoruz arkadaşlar. Burada yapacağınız çok basit bir şey. Ya k'ları yok ederek x'li ve y'li bir denklem buluyorsunuz. Bunun eğimini istiyor zaten arkadaşlar. Ya da k'ları yalnız bırakabilirsiniz. Bakın burada yaptığım gibi. K eşittir üç k eşittir y, x eksi iki olur mu arkadaşlar? Buradan da k'yı yalnız bırakırsam ne olur? X eksi iki bölü üç olur bakın. K'yı yalnız bıraktık. Aynı şekilde k'yı burada da yalnız bırakalım canlar. O zaman iki k eşittir y artı bir olur mu? Tekrar arkadaşlar k'yı yalnız bıraktığım zaman y artı bir bölü iki olur mu bakın. O zaman bunları birbirine eşitlersek ikisi de k eşit olduğu için bak denklemi rahatlıkla bulmuş olursunuz. Buradan da rahatlıkla eğimine ne yapabilirsiniz? Geçebilirsiniz. İçler dışlar yapıyorum. iki x eksi dört eşittir üç y artı üç. Buradan da arkadaşlar düzenlediğimiz zaman iki x eksi üç y eksi yedi eşittir sıfır denklemi olur mu? Burada ne yapıyorduk eğim bulurken? X'in katsayısını y'nin katsayısına bölüp eksiyle çarpıyorduk arkadaşlar. Eğim buradan kaç geldi? iki bölü üç. Demek ki bu doğrunun eğimi kaçmış arkadaşlar? iki bölü üçtür diyoruz. Evet, örneklerden sonra artık doğrunun nasıl alan oluşturduğunu, nasıl şekil oluşturduğunu gö- görmüş olduk. Buna göre artık devam ediyoruz konumuza.
Evet arkadaşlar. Şimdi yeni özelliğimiz doğruların birbirine göre durumları arkadaşlar. Doğruların birbirine göre durumlarına bakarken dikkat etmemiz gereken olay, iki tane doğru bize veriliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer doğrular birbirine paralelse, bak paralel doğru, doğruların eğimleri her zaman birbirine eşittir arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Demek ki paralel doğruların eğimleri neymiş arkadaşlar? Birbirine eşit. Veya başka nasıl bulabiliriz? X'in katsayıları oranı, bakın x'in katsayıları oranı gördüğünüz gibi y'nin katsayıları oranı birbirine eşit oluyorsa arkadaşlar şu iki parça, o zaman yine bu doğrular birbirine paraleldir diyebilirsiniz. Ya da paralel doğrularda bu işlemi ne yapabilirsiniz? Yapabilir. İçler dışlardan istediğiniz bilgiyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Diğerine geldiğim zaman eğer doğrularda x'in katsayıları oranı, y'nin katsayıları oranı ve sabitlerin oranı birbirine çakışıksa arkadaşlar, birbirine eşit ise arkadaşlar bu doğrular çakışıktır diyoruz. Yani nasıl? Aslında bir doğrunun iki x artı y artı sekiz eşittir sıfır doğrusunun ne demektir? Bu genişlemiş hali demektir. Yani bunu iki ile çarparsanız dört x artı iki y artı on altı eşittir sıfır doğrusudur. Yani yine aynı doğru demektir aslında arkadaşlar. Demek ki çakışık doğrular bir doğrunun belli bir değerle, yani belli bir sayıyla genişlemesi veya küçültülmesinden oluşur arkadaşlar. Evet. Eğer x'in katsayıları oranı y'nin katsayıları oranı eşit değilse arkadaşlar bu doğrulara ne diyoruz? Kesişen doğrular diyoruz. Bizim için burada dikkat etmemiz gereken olay arkadaşlar, kesim noktası iki doğru denklemin ortak çözümüyle bulunur. Bunu daha önce zaten örnek üzerinde anlatmıştık. Burada dikkat etmemiz gereken olay bu. Doğrular birbirine dik kesiyorsa eğimleri çarpımı eksi birdir. Yani ne demek istiyor? Dik doğruların, yani D bir doğrusu D iki doğrusuna dik ise diyor arkadaşlar, M bir ile M iki doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir demek istiyor arkadaşlar. Ha, burada bir tane daha bilgi verebilirim ben size. Eğer iki doğru dikse arkadaşlar şunu da kullanabilirsiniz. Dik olan doğrularda geçerli ama dikkat etmeniz gerekiyor. X'in katsayısıyla diğer doğrudaki x'in katsayısının çarpımı artı y'nin katsayıları çarpımı eşittir sıfır oluyorsa arkadaşlar bu doğrulara gene gönül rahatlığıyla D bir doğrusu diktir D iki diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da karşınıza sorularda ne yapacaktır? Çıkacaktır. Bu bilgilerden sonra örneğine bakacak olursak, örnek on iki arkadaşlar. Analitik düzlemde D bir doğrusu D iki doğrusuna paralelmiş. D bir doğrusu arkadaşlar D üç doğrusuna dik olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor canlar. Şimdi D bir ve D iki doğruları eşitse arkadaşlar o zaman x'in katsayıları oranı dört bölü on iki eşit olmak zorunda. Y'nin katsayıları oranı B bölü eksi dokuz.
Buradan arkadaşlar içler dışlar yaptığımız zaman on iki B eşittir eksi otuz altı oldu mu canlar? B buradan kaçtır diyoruz? Eksi üçtür diyoruz arkadaşlar. Bakın B'yi bulduk. D bir doğrusu da arkadaşlar D üç doğrusuna dikmiş. O zaman D bir D, D üçe dikse arkadaşlar ne demiştim? Pratik bir şey vermiştim. X'in katsayıları çarpımı dört çarpı A. Güzel yazamadık. Biraz daha güzel yazalım. dört çarpı A. Ondan sonra devam ediyorum. Y'nin katsayıları çarpımı arkadaşlar sekiz çarpı B eşittir ne olmak zorundaydı? sıfır olmak zorundaydı. B'yi biz kaç bulduk canlar? Eksi üç bulduk. O zaman dört A eksi yirmi dört eşittir sıfırdan dört A eşittir kaç oldu arkadaşlar? yirmi dört. A eşittir kaç oldu? altı. A'yı da altı bulduğumuza göre ikisinin bizden toplamını soruyor. altı artı eksi üçten ne oldu arkadaşlar? üç. Demek ki A artı B toplamımız kaçtır diyoruz? üçtür diyoruz arkadaşlar. Ve bu videomuzda burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Sonlandırmış oluyoruz.